Bu ülkeye gönül verenler demek.
Deryaların Barbaros Hayrettinleri.
Semalarda özgür olan göklerin akıncıları.
Devrin devrim arabalarını yapanlar gibi umut veren,
Daima ileriye bakan Mustafa Kemal'in,
Çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in izinde olan,
Kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakmadan ben varım diyebilen bir ekip demek.
Meftun-u Derya teknoloji takımı olarak
teknoloji üreten bir Türkiye için
Milli Teknoloji Hamlesi'ne sahip çıkıyoruz.
TEKNOFEST insansız sualtı sistemleri kategorisinde yarışan tüm takımlara başarılar diliyor ve çalışmalarımızı azimli bir şekilde yürütüyoruz.
Ayakları yere basmayan tek festival TEKNOFEST. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST.